Tamam değil.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bayrak çalmacı oyunu oynuyoruz.
Abla! Abi!
Bayrak çalmak için de savaşacağız. Yanında bugünlük ablam ve İmran var. Abla ve İmran, kendini tanıtmak ister misiniz?
Boş ver onu.
Hayır, İmran da hayır dedi. O zaman hadi başlayalım. Lan kim benim ablamı?
Aşağı.
Ben de öleceğim birazdan. Gel lan buraya.
Çıkılık çıkılık çıkılık.
Ben öldüm ya la.
Ben de öldüm.
Bayrağı aldı götürüyor.
Lan bayrağı aldılar götürüyorlar ya.
Aa, Allah.
Bayağı aldılar.
Ya burası hep dolu. Ya bayrağı alıp götürüyorlar arkadaşlar, oraya gelin.
Ah.
Kırmızı takım nasıl 9 oldu? Bir tane bayrak getirdiler.
Onlar önceden de oynamış.
Evet.
Ya of.
Hangi?
Bu. Hatta bu.
İyi tamam.
Hangisi?
Bu. Bak.
Tamam.
TDM. TDM'de takım yok ha, söyleyeyim.
Ortadakini seçelim o zaman. Ortadaki.
Tamam.
T.
Mavi.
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 Mavi. Şaka şaka var. Mavi.
Aa ben maviyim.
Benimki de aynen.
Biz daha başlamadık ki.
Aa birisi başlamış.
Benimki de başladı.
Hadi gelin aşağı.
Hoppala.
Hadi gelin kazalım kazalım kazalım.
Kazıyoruz değil mi?
He kazıyor.
Neredesiniz?
Bak buradayız.
Abla ben seni getireyim. Oo.
Neredesiniz ya? Bu mu?
Bak.
Ha, Ümran burada, tamam.
Hadi gelin kazalım.
Nereden kazalım?
Şuradan kazabiliriz. Buradan.
Aa, buradan geliyorlar. Ahmet buradalar.
Geldiler mi?
Beni öldürdüler.
Heron Cati beni öldürdü ya.
Beni de.
Beni de o öldürdü.
Geliyorlar.
Ben kaleye koyayım. Bir şey olursa
Evet.
kaleden bir ağaç şeyler alırlar. Bu da bayrağımız yok. Ha burada. Buradan çıktı.
Ahmet burası da mı bizim yer?
Bilmem.
Evet burası bizim. Ahmet neredesin? Ahmet neredesin?
Abla ben onların açtığı yerden gidiyorum.
Birbirimizin yanından ayrılmayalım.
Shift ok.
Ben hiç kimse gelmedi.
Ya sana ne isminde bilmem ne.
Abla o duvarın sen misin?
Şu an gidiyorum.
Herkes gidiyor.
Bizim bayrağı aldılar mı?
Yok. Ben koyuyorum.
İmran bayrak yok ki zaten, bu öldürme savaşı. Öldürecekmişiz.
Hı hı.
İmran saldır. Ya sana ne isimden 991 isim.
Uf. Artık.
Lan öldürsene.
Ahmet o bendim ha. <laughs>
Oo.
Öldün mü?
Yok.
Aa bu da mıymış. Kesin bana.
Lan beni öldürdü ya.
Nerede? Öldürdüm. Ama canım çok az.
Benim aşağı iniyorum. Abimi takip et. O da var mı ki?
Burada varlar.
Ay burada da var mı?
Aa! Ya ben dükkana bakacağım. Dükkana bakacağım, yeter artık.
İyi bir silah var mı o dükkanda peki?
Uf.
Allah.
Koşmalıyım. Nereden atıyorlar? Buradan gelin gelin. Buradan atıyorlar.
Ahmet orada bir sürü kişi var.
Oğlum beni öldü.
Bunlar. Ahmet az konuş.
Arkadaşlar. Ya Allah! Hepsini öldürdüm. Bunu da öldürdüm. Abla onların hepsini öldürdüm. Gelin.
Geliyor.
Ya Allah! Hehe! Kaç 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 kaç. Aa! Dım dım koydu yine yedi. Kalk lan. Bulamadın. Abla onu öldüren sen miydin?
Hayır.
Aa, buraya gelmişler.
Ya bu da beni öldürdü. Çıldıracağım ya. Nerede lan bu? Abla arkanızda. 40 lira aldım. Abla!
Öldürdüm. Gelin gelin buradan. Ahmet gel. Allah. Canım az.
Ya.
Buradalar gerçekten. Güzeller Gelin görürsünüz.
Aa, canım bir, canım bir.
Benim de çok az.
Ben öldüm bile.
Ben de öldüm.
Yardıma geliyorum abi.
Canım, canım, canım birken iki adam öldürdüm. Aa.
Heh, gelebilirsiniz.
Hop.
Dikkat et.
Bize çok yakınlar. 40 ve 49.
Orada. O dikkat etmemiş. Öldüm. Geliyorsa abi yardımına. Burada bir kişi daha var.
Ya sen beni nasıl öldürdün? Ben sana vuruyorum.
Burada bir kişi daha var. Aşağı.
Arkadaşlar kusura bakmayın, sinirden şu an çıldırıyorum. Ne alaka? Vallahi ne alaka? Aa, kafam. Aa. Ya. Ya abi sinirim çok bozuldu arkadaşlar. Yüksek sesle konuşmak zorundayım. Ya yemin ediyorum nasıl bir oyunsa. Yuh yani. Tak bakalım. 0 lira mı? Aa, bu daha iyi, bu daha iyi. Boşlat. Tak. 65K diyor. Alsam mı? Hayır ya. Ah. Hiçbirisine şu an paramız Ay! Oğlum azıcık alışveriş yapıyordum ya. Nerede lan o?
Yes.
Biz kazandık ama ben o adamı öldüreceğim. Neredesin lan? Nerede lan o?
Hepimiz bunu seçiyoruz.
Şu, bu. Arkadaşlar bu. Şşş.
Hah.
Bu.
Zaten biz de onu seçtik.
Ben de onu seçiyorum zaten. Mavi.
Kırmızı olsun bence bu sefer.
Tam bu sefer kırmızı.
Ben kırmızı oldum bu sefer.
Ben de.
Ben de.
Hemen de girelim. Oo. Ahmet gel bizle.
Bu sefer burası bayraklı. Ben bayrağı koyayım mı?
Nereye kazıyoruz?
Gelin kazıyalım.
Gelin gelin.
Nereye kazacağız?
Abi nereye kazacağımızı da bilmiyoruz.
Buradan düz. Lan gelmişler. Mavi takım gelmiş, bizim haberi yok.
Çok hızlı geliyor.
Ama bizim haberimiz yoktu. İlk turdan böyle şeyler olur.
Hop bir.
Bayrağı mı almışlar?
Bilmiyorum. Bu da öldürme savaşı sanırım.
Ha evet evet. SDM yazıyor.
3 kişi öldürdüm. Bayrak belli değil arkadaşlar.
Ya şu an hiç kimseyi öldürmeden.
Arkadaşlar kaybetmemiz imkansız.
Ya kimse yok ki yanımda. Can şeyi aldım ben. Nerede Ahmet? Geldim Ahmet.
Ya tartinkeler. Tanıma Türkçe.
Öldürdüm. Çok iyi. Oo.
İkinci. Ya ama 2 saattir vuruyorum. Nasıl?
Allah.
Abi sinirden çıldırıyor. F11, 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 F11.
Nereye gittin? Sen nereye gittin? Kesin.
Ta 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 ta!
Bakayım.
Ama şarjın kaç?
Dur bakayım. Şunları bir öldüreyim. 3.
3 şarjın.
Haydi bismillah. Görüşürüz.
Haydi bismillah.
Diyerken. Ay gelmiştim.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.
Oğlum niye getirdin bizi ya?